Rolex Musica'yı sunar.
As ambassadors of music and together with Maestro Muti, we would like to send a message of hope and optimism through our concert.
Bizler orkestra şefi Muti ile birlikte birer müzik elçisiyiz ve sizlere konserlerimiz konusunda iyimser bir mesaj vermek istiyoruz. Avusturya'nın mimarisiyle meşhur Viyana Müzik Derneği konser salonunda polka dansı ve vals yaparak geleneksel yeni yıl konserine katılmak. Viyana Filarmoni Orkestrası'nın başında ünlü İtalyan orkestra şefi Riccardo Muti var. Salonda seyirciler yoktu. Ancak konser tüm dünyada canlı olarak yayınlandı. Strauss Hanedanı ve onların çağdaşlarının müziği.
It's not only optimistic music.
Müziğin insanlara verdiği ümit bu sene çok daha anlam taşıyor.
That's the reason why this music this year has a meaning that is even more deep.
Çok daha derin manaları var.
Because the music of Strauss is music of joy and happiness and music of sadness and nostalgia.
Çünkü Strauss'ların yaptığı müzik size neşe ve mutluluk verirken aynı zamanda sizi hüzünlendirir ve nostalji kokar.
I'm really happy that we can show also composers who lived at the time the Strauss brothers lived and wrote music that's similar but different.
Strauss kardeşlerin yaşadığı dönemdeki diğer müzisyenlerin bestelerini de çaldığımız için mutluyum. Bu müzik tarzı Strauss'larınkine benziyor ama biraz farklı. Bu müzisyenler arasında Şair ve Köylü operasıyla tanınan Avusturyalı besteci Franz von Suppé de yer alıyor.
There's a cello solo, and that's a very special moment.
Bu parçada bir cello solosu var ve bu benim için çok özel bir an.
I can see the maestro almost doesn't conduct, and he lets our solo cello play, and the melody is really beautiful, and the whole atmosphere of the moment, the trust in the musician.
Orkestra şefi neredeyse hiç müdahale etmiyor ve cello solosu olduğu gibi ilerliyor. Bu melodi gerçekten de çok güzel. Oluşan bu muhteşem atmosferde müzisyene güven duymak harika.
50 yıl boyunca Viyana Filarmoni Orkestrası'nda 3 farklı kuşak gördüm.
In 50 years, I've seen three generations of Wiener Philharmonic. Three generations.
1971'de başladığımda Toscanini, Furtwängler ve Bruno Walter gibi isimlerle çalışmış yaşlı müzisyenler vardı.
When I started in 1971, were still the old players that played with Toscanini, with Furtwängler, with Bruno Walter, etc., etc.
Ben onlardan Viyana Filarmoni'nin sesini, ezgisini, tınısını, kısacası geleneksel müziğinin mirasını aldım.
So I absorbed from them this kind of tradition of the Viennese sound, of Viennese phrasing, this velvet sound that Vienna Philharmonic has that is unique in the world.
Viyana Filarmoni'nin kadife sesi gerçekten de kendine özgü.
We bring joy, hope, peace, brotherhood, love with capital L.
Biz müziğimizle insanlara neşe, mutluluk, barış, kardeşlik ve sevgi getiriyoruz. Büyük harfle sevgi.
Music is not only profession, but is a mission to make the society better.
Müzisyenlik sadece bir meslek değildir. Toplumu daha ileriye taşıma gibi bir görevi vardır.
Rolex Müzika'yı sundu.